Sana pardon dedim. <laughs> Merhaba.
Dedim pardon.
Evet.
Ben dedim ya pardon.
Yanımdan geçerken.
Ben bunu Rus sandım. Neyse. Herkese merhaba. Bizim kızlar. Bizim kızlar.
Ne? Bugün 6 kişiyiz.
Yola sığamadık lan.
Yola sığamadık, okul yürüyüşündeyiz sanki. Grup kurduk. Sonunda toplandık, buluştuk. Çok mutluyum, sevinçliyim. Bilmiyoruz nereye gidiyoruz ama yürüyoruz öyle işte. Semiha'cığım burada. Çok cool.
Evet, merhaba.
Ben.
Harbiden nereye gidiyorsun?
Video
Ha, video mu çekiyorlar? Merhaba.
<laughs> Poz veriyorlar bir de.
Duymadık demeyin. Selman Postalcıoğlu ile ilk kez buradasınız.
Selman kim? Ha, o da şu anda burada o zaman.
Çok Amazon, orman falan.
Baksana profiline. Ama amele. Ay, adından belli. Orman Gate. O anında 5 kişi beğenmiş lan. Allah'ım yarabbim. Neyse iyi çıkmış. Allah'ım şuna bak. Dur lan bir dakika şuna bak. Ya bu ne ya?
Ay yeter vallahi yeter. Evinizde çekin fotoğraf.
Gel de şuradan çekinek hadi.
Bir dakika.
Semiha bitti.
Anne ben bu bitkilerle.
Canım.
İğrenç ha.
Hani şeye gidelim fışkiye. <laughs> Yeter ya yeter, bir kere beni dinleyin yeter. Video çekiyor burada.
Hey ya şeyimde şey var mı?
Ay kanki bildi ya.
Şeyimde şey var mı? Bak bir.
Bakalım.
Yok.
Göster kameralara. Bu bir S, Ş, S, Ş, S, D, R, N
Ya bir bak bir şeye.
Neresi?
vlogu.
Ha?
Aynen.
Ya bir baksana.
Tamam bakarım.
Bir bak. Bir bak şeyime bak bir.
Ay bir şeyin yok, bir şeyin yok.
Şey yok. Kaç gibi gideceğim?
Hadi şunu koyak. Hey Alanya yine çalışıyoruz diyor. Mal ya.
Ha, orada mı?
Fotoğraf çekimi yapıyoruz.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Beni çek.
Evet gerçekten çok eğlendik.
Acayip acayip böyle.
Gülme krizleri falan.
Yani evet, evet. Çok eğlendim.
Aa, ay çiçekleri ne kadar hoş.
Aa, ilk defa doluştular. Ay biri kusmuş. Biri kusmuş.
Çok eğlenceli.
Ey
Ne oldu?
Biri kusmuş kanki. Kanki Selen.
Ne o?
Ya iğrençsiniz ya.
Evet.
Zaten de hiç bilen yok.
Hala ne diyor ya?
<laughs>
Oğlum biri çıkarmış.
Selen ya.
Ya döndürsenize.
Ya hadi ya. Hadi.
Ben atladım öldüm.
Dur dur.
Hayır durdurmadın Rümeysa, ne yapmışsın?
Ne yap?
Sahildeyiz, fotoğraf çekimi yaptık. Sema da burada. Hadi gidelim, kızlar kesin gitmişlerdir ya.
Aynen. Çekmesin. Gitme Şükriye.
Askere yolluyor Şükriye'yi. Şükriye'yi askere yolluyoruz. Askere.
Evleniyor be, ne askeri.
Ben kaldım.
Kulağıma girdi, zor çıkarttım.
Kulağıma girdi zor ne girdi.
Şeyine girdi.
Şeyine mi girdin?
Ay hadi ya gidemedim.
Bye bye. Ya sanki son görüyoruz Allah'ım yarabbim.
Aynen lan.
Askere gidiyoruz.
Şurada duruyor.